Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Yeni bir video ile karşınızdayım. Öncelikle sizden ricam kanalıma abone olursanız sevinirim. Videoma like atarsanız mutlu olurum. Arkadaşlar belli oluyor mu bilmiyorum. Ee, çok aşırı yorgun yorgunum gerçekten. Dün iftarı yarım ekmek, iki tane portakalla yaptım. Biraz e, ekmeğin arasına ceviz koydum. Yemeği fırına attım. Ee, hani Erzurum'da kuyruğa gidenler, e, et kuyruğuna girenler var ya. İşte ben de e, ben Başak Burcu titizdir. Ben e, yemek falan yapmıyorum. Tepsiye koyup atıyorum fırına. Ondan sonra kırk dakikada pişiyor. Onu yiyorum ama dün e, fırına attım. Biraz uyuyayım dedim. Bir uyumak öyle bir uyumak ki sabah bir kalktım. Eyvah dedim. Bizim pirzolalar yalan olmuş. Yani iftarı yarım ekmek, iki tane portakal ya biraz da cevizle yaptım. Yani çok da yorgunum. Gittim dışarıdan bir şeyler aldım. Ama e, şimdi e, pişiyorlar, yiyeceğim inşallah. Şimdi arkadaşlar normalde bu başlık şey olacaktı. E, er, yani bu ba- videonun canlı yayın e, resmi kendi resmim değil de şey olacaktı. Erdoğan seçim çalışmalarına başladı. İYİ Parti'ye kurşun diye kurşun diye. Ama olmadı. Onu Instagram'da, TikTok'ta falan paylaştım, Twitter'da. Bu böyle şey oldu. Başlık atmak zorunda kaldım. Resim yükleyemedim. İYİ Parti'ye kurşun. Arkadaşlar bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Şimdi ben olayın detayını araştırma gereği duymadım. İstanbul İl Başkanlığı'na, İYİ Parti İl Başkanlığı'na kurşunlu saldırı olmuş. Emniyet açıklamasında hırsız kova, e, kovalamacası, yani kovalamaca, ya bu pla- planlama değil de kovalamaca, kovalamaca derken kovalıyor, kovalıyorlar işte, hırsızlık mı yapmış değil mi? İşte kovalıyormuş, kovalanıyormuş. Kurşun öyle gelmiş emniyete göre. Yersen eğer. Arkadaşlar Erdoğan gerçekten seçim çalışmalarına başladı. Yani Erdoğan zaten söylüyor. Bakın o kafa keseceğiz, Erdoğan'a bir şey olursa kafa keseceğiz, kafaları keseriz diye tehditte bulunan şahıs gözaltına alındı, serbest bırakıldı. Erdoğan Meral Akşener'e şey demişti. Rize'de tepki gördüğünde Meral Akşener, o da provokasyondu. Ee, Mehmet Cengiz'in bir akrabasıydı sanırım.
Bunlar daha Rize'de işte gelin hanıma ders verdiler. Bunlar daha iyi günlerin dedi. Yani açık açık tehdit etti. Bunlar daha iyi günlerin, daha neler olacak göreceksin dedi. Daha önce Meral Akşener'in, Akşener'in evine, yani mafya bunu bile yapmaz ya. Bilmiyorum mafya yapar mı? Yani mafya bile bunu, bunu yapmaz. Kadının evinin önüne götürdü işte ülkücüleri. E, slogan falan attılar. Onlar da serbest bırakıldı, haberiniz olsun. Yani bu üçüncü e, İYİ Parti sonuçta Meral Akşener'in başkanlığını yaptı parti. Arkadaşlar bu şeyi gösteriyor. Benim enerjim düşük bunu izleyeceklerden. Ama lütfen sabırlı olun. İşte beni izleyin. Ne güzel maşallah surat. <laughs> E, suratıma bakıyorum. İşte iman insanı insan eder. Belki sultan eder. Ama küfür insanı gayet aciz bir canavar haline getirir. İman hem nurdur hem kuvvettir. Gerçek imanı elde eden adam kainata meydan okuyabilir. Ama Erdoğan işte insanları dinle, imanla kandırıyor. Allah'la aldatıyor. Elinde Kur'an, dilinde yalan. Recep Tayyip Erdoğan. Arkadaşlar yani bu seçim Erdoğan yine yedi Haziran bir Kasım seçimleri arasındaki senaryoyu tekrarlatacak, tekrarlayacak gibi. Arkadaşlar hadis-i şerif var. Bir Müslüman iki yerinden bir yerinden iki defa ısırılmaz. Yani Erdoğan yedi Haziran bir Kasım seçimleri arasında dört yüzü verin bu iş huzur içinde bitsin diye insanları tehdit etti. Yüz, patlamalar oldu. Yüzlerce insan hayatını kaybetti. bir Kasım'da A K P tekrar, tekrar iktidara geldi ve bıçak gibi kesildi şeyler. Saldırılar, terör olayları falan. Ya arkadaş bu bilgisayar değil ki düğmeye bas şey olsun. Makine değil ki kapansın. Sosyolojik bir şey. Demek ki planlı Erdoğan'ın, adam zaten açık açık söyledi. dört yüzü verin bu iş huzur içinde bitsin diye açık açık tehdit etti insanları. Şimdi İYİ Parti'ye yapılan kurşunlu saldırı da e, yapacaklarım e, yaptıklarım yapacaklarımın göstergesidir diye bir söz var ya. Gerçekten öyle. Zaten adamlar söylüyor, bakın o Erdoğan'a bir şey olursa kafa keseceğiz diye, diyen adam e, serbest bırakıldı. Tehdit ediyorlar. Adamlar gösteri gösteri yapıyorlar. Yani gerçekten e, ama Sedat Peker diyordu ya, e, neydi onun ismi? Sokağa çıkmayın. Sokağa çıkmak için e, sizi çok provoke edecekler. E, ama şey avukatı da şey dedi. Sokağa çıkmayın ama seçim günü sokağı bırakmayın. Gerçekten öyle seçim. Çünkü Erdoğan'ın kaybetme lüksü yok. Erdoğan ama e, Erdoğan korkak bir insandır. Onun karşısında dik durdunuz mu arkadaşlar? E, Erdoğan e, topuklar. Gerçekten topuklar. Çünkü öyle tipler öyledir yani. Güçlerini yetme, yetmeyeceği insanlara e, şey yapar onların şeyi, onun jargonu, yani onun kabadayılı. Hamile kadınlarla, askeri lise öğrencileri, Üniversite öğrencileri. Onun gücü ona yeter. Yoksa Erdoğan e, Perinçek dedi otuz sekiz tane kaseti var. Açık açık tehdit etti. Hani Perinçek'in gıkını çıkabiliyor, çıkartabiliyor mu? Bir yandan e, Bahçeli, bir yandan e, Perinçek ipi boynuna koymuş e, e, şeyin e, Erdoğan gel kuçu kuçu yapıyorlar. Yani bu adam işte arkadaşlar, bu ülkeyi bu, bu ülkeye teslim etmeyin gerçekten. Adam kan döküyor, açık açık söylüyor. Ya, yani insanları Allah'la aldatıyor. Gerçekten şey yani deve kuşu gibi, deve kuşu yolsuz hırsızlık yapıyor, yolsuzluk yapıyor, insanları öldürüyor. Kafası e, deve kuşu gibi kafasını kuma gömüyor. Allah'ın kendisini görmediğini zannediyor. Deve kuşu işte meşhur bir hikayedir ya. Deve kuşu e, avcıyı görür, kafasını kuma sokar. Ta avcı beni görmesin. Halbuki koca gövdesi dışarıdadır. Erdoğan yaptığı nedir ki? Ya da işte ölümü düşünmeyen insanlar. Bir de öle- öleceksin. Ölüm bir avcı, av işte. Bizim av, avcı, avcımız şey ecel. Bizi avlayacak. Ölümü düşünmemek şey değil ki. Çare değil ki. Ölümü düşünmeden günahlara girmek. Erdoğan öyle işte. Hayrettin, Hayrettin Karaman'dan fetvaları alıyor. Ee, Her türlü e, yolsuzluğu, hırsızlığı, üç kağıdı yapıyor. Kumpası yapıyor, komployu yapıyor. Yalanını söylüyor, dolanı söylüyor. Ama ölmeyecek mi? Erdoğan bir gün ölmeyecek mi sanki? Erdoğan bir gün e, hesap vermeyeceğini mi zannediyor? Erdoğan ebedi olduğunu mu zannediyor? Öldüğü zaman havuz mahkemeleri, havuz medyası değil melekler, sorgu melekleri. Yeryüzünde ancak bu kadar e, hükmünü sürebilirsin. Ya arkadaşlar seçim işte seçim geliyor, yaklaşıyor. Adamlar yapacaklarını gösteriyor. İYİ Parti'ye kurşun. Kim bilir yarın hangi kumpas olacak, hangi komplo olacak. Tetikte bekliyoruz. Bu adam ne yapacak diye tetikte bekliyoruz. Gerçekten Allah belasını versin. Yani bu herif kendi koltuğu koltuğunda kalsın diye insanları öldürüyor. E, Cevheri Güven son videosunda büyük bir vatan, vatana ihaneti e, şey yaptı. Vatan ihaneti ifşa etti. Hangi skandalı anlatacaksın ki? Hangi şeyi anlatacaksın ki? Hangi rezaleti anlatacaksın ki? Biri bitmiyor ki. Her gün başka bir tane. Neyse ben zaten yorgunum. Gelen gidiyor. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz başka bir videoda.